Evet, şimdi bugünün ilk Skype bağlantısını yapacağız ve Hüseyin Özkök'le Avrupa'nın gündemini konuşacağız. Hüseyin Özkök, günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ezgi. Günaydın, iyi hafta sonları diliyorum sana ve herkese.
Çok teşekkürler. Biz de size iyi hafta sonları diliyoruz. Şimdi gündemimizde tabii ki farklı farklı konular var ama önce sıcak haberle başlayalım isterseniz. Rıdvan Yılmaz'ın Rangers'a transferi aslında en son takımda kalacak.
Evet.
Acaba bu psikolojisini etkileyecek mi diye konuşuyorduk Frankfurt transferinin olmamasının ardından. Şimdi Rangers'a gidecek. Acaba İskoç Ligi Rıdvan Yılmaz'a, bizim oyuncularımıza ne kadar uygun bir ligdir? Rangers'ta neler yapacaktır? Beklentiniz ne yönde?
Şimdi Rıdvan Yılmaz'ın bu yazki hikayesi gerçekten ilginç oldu Ezgi. Hep konuştuk. İşte Frankfurt'a gitti, gidiyor. İşte transfer olmuyor. Beşiktaş 6,5 istiyor, Frankfurt 3 milyon istiyor derken Rıdvan Yılmaz Beşiktaş'la antrenmanlara başladı ve kampa dahil olmuştu. Bir anda sonradan Rangers hikayesi çıktı ortaya. Tabii ki beklenmedik bir gelişmeydi ama güzel bir gelişme. Sonuçta ada futbolu her zaman dünyada ilgi çeken bir futbol. İskoç Ligi her ne kadar Rangers'la Celtic arasında geçen bir lig olsa da tabii ki özellikle Rangers'ın Celtic'te yaptığı maçlar ve Rangers'ın tabii ki Avrupa'da oynadığı maçlar her zaman ilgi çeker. Ki Rangers biliyoruz Eintracht Frankfurt'la Avrupa Ligi'nde finalde oynadı geçtiğimiz sezonda. Dolayısıyla Rangers her zaman iyi, köklü bir kulüptür ve hatta Rangers'ın ve Celtic'in Premier Lig'de yer alması hep konuşulur. Tugay Kerimoğlu'nda İskoçya'da forma giydiğini unutmayalım. Ona çok şey katmıştı. Daha sonra İngiltere'ye transfer olmuştu hatırlarsan. Dolayısıyla ben Rangers transferini gayet olumlu ve pozitif olarak görüyorum Rıdvan Yılmaz adına. Hayırlısı olsun. İnşallah orada başarılı olur ve Premier Lig'e oradan atlar ve orada iyi bir takıma gider. Yetenekli, genç bir oyuncu, gelişime çok açık bir oyuncu. Başarılar diliyorum kendisine.
Tabii ki biz de başarılar diliyoruz. Şimdi isterseniz Ozan Kabak'la devam edelim. Yine bugünün dikkat çeken haberlerinden biri de o malum Schalke'den Hoffenheim'a transfer oluyor.
Evet.
Bu transferle ilgili yorumunuz ve tabii ki bilgiler nelerdir?
Şimdi Ozan Kabak'ın Bundesliga'da kalması güzel. Ancak Schalke ekonomik olarak Ozan Kabak'ın şu andaki maaşını karşılayacak durumda değil. O yüzden onu satma planındaydı ve Hoffenheim talip oldu. Ozan Kabak'ın hakikaten şanssız bir hikayesi var. İşte Galatasaray'dan gittiği takımlar işte önce Stuttgart sonra <laughs> Schalke küme düştü. Ondan sonra kiralık dönemleri başladı. Bu sezon başında tekrar kulübüne geri döndü ve Schalke onu kadroda düşünmüyordu. İşte sonunda da Hoffenheim yaklaşık 5 milyon euro bonservis bedeliyle Ozan Kabak'ı kadrosuna katmak istiyor.
Kariyeri aşağı yukarı oluşmaya başlamıştı. Hem Bundesliga, Premier Lig derken Ozan Kabak uluslararası çapta tanınan bir oyuncu oldu. Milli takımımızda da yer alıyor. Ben Hoffenheim gibi ortanın üstünde yer alan iyi takımlardan birinde yer almasını olumlu buluyorum. Hoffenheim'da da Ozan Kabak'a başarılar diyelim. Umarım transfer bir aksilik olmadan gerçekleşir bugünlerde.
Peki. Şimdi Paris Saint-Germain'in yeni sportif direktörü Luis Campos malum Galatasaray'dan tanıyoruz ya da tanıyamıyoruz demek belki daha doğru olur.
Evet.
Ve teknik direktör Galtier
Tanır gibi olduk. <laughs>
çok katı kurallar getirdiğine dair haberler var.
Evet.
Bu konunun da detaylarını sizden dinleyelim.
Evet, bu Fransa basınında böyle çok önemli bir haber olarak yer aldı. Hatta Avrupa'nın diğer ülkelerindeki basınında da, spor basınında da konu edildi. Çünkü Paris Saint-Germain tam bir yıldızlar topluluğu. İşte kimlerin oynadığını <laughs> biliyoruz. Messi'si, Mbappe'si, Neymar'ı. Dolayısıyla disiplini sağlamak zor gözüküyor bu böyle bir kulüpte, böyle bir oyuncu topluluğun olduğu bir ortamda. Luis Campos ve Galtier ikilisi çok katı kurallar getirmişler sezon başında. Sabah 8 çeyrek 8.30 arası herkesin mutlaka tesislerde olması gerekiyormuş. Ve kahvaltılarda, yemeklerde cep telefonu kesinlikle yasaklanmış ve tamamen disiplin hakim olacakmış bundan sonra ve hiçbir şekilde kim olursa olsun, adı ister Messi olsun, ister amatör bir oyuncu olsun veyahut da işte çok genç bir oyuncu olsun, hiç kimseye taviz verilmeyecekmiş disiplin konusunda. Paris Saint-Germain'in tabii ki bu yıllardır Şampiyonlar Ligi'ni almak istemesi ve alamaması, yani Fransa Ligi onlar için zaten çok kolay şampiyon olmaları ama Şampiyonlar Ligi inancını bir türlü gerçekleştiremiyorlar. Bu sene mutlaka Şampiyonlar Ligi'nde bir şeyler yapmak istiyorlar. Buna da sezon başında adını koyup disiplinle birlikte yola devam etmek istiyorlar. Bakalım hep beraber bu disiplin nasıl işleyecek göreceğiz önümüzdeki aylarda.
Şimdi bu arada geçtiğimiz günlerde de sizinle konuşmuştuk. Almanya'da testis kanseri vakaları var.
Evet.
Bu konuyla ilgili de isterseniz son güncel bilgileri izleyicilerimize aktaralım.
Şimdi bu testis kanseri vakalarının üçünün de Almanya'da çıkması kötü bir tesadüf olsa gerek. İşte Sebastian Haller Dortmund'a transfer oldu. Daha kamptayken böyle bir durum ortaya çıktı. Kendisi geçen gün bir paylaşım yaptı kendi sosyal medya hesabından. Hastanede çok iyi bakıldığını ve araştırmaların devam ettiğini söyledi. Şu an için daha konulmuş bir tanı yok ama umarız iyi huylu bir tümördür ve onu uzaklaştırırlar.
Almanya'da bir diğer oyuncu da Timo Baumgartl, o testis kanserine yakalandı ve Mayıs ayında zaten onun kanser olduğu ve tedavi gördüğü açıklanmıştı. PSV'nin aslında futbolcusu, Union Berlin'de kiralık oynuyordu. Hatta PSV onun tedavisinin Berlin'de rahat devam edebilmesi için bir yıl daha kiraladı Hertha Berlin'e. Düzeltiyorum, Union Berlin'e. Bir de Hertha Berlin'in oyuncusu Marco Richter'de de aynı şekilde testis kanseri şüphesiyle bir tümör tespit edildi. Fakat o tümörün iyi huylu çıktığı ve uzaklaştırıldığı, oyuncunun tedavisini sürdüğü ve 2-3 hafta içinde artık sahalara dönmesinde bir sorun olmadığı açıklandı. Bu da tabii ki sevindirici bir gelişme. Her şeyden önce bir insandan söz ediyoruz. Dolayısıyla son durum bu testis kanseri veyahut da tümörü vakalarında bu Ezgi.
Peki. Şimdi Barcelona ile ilgili bir önceki saat diliminde de aktardığımız bir haber vardı. Yayın haklarının %25'inin ABD'li bir şirkete satıldığına ilişkin. Şimdi Barcelona enteresan şekillerde gündeme gelebilen bir takım son dönemde yaşadığı ekonomik sorunlar, bir taraftan da yapmaya devam ettiği sansasyonel transferler ve şimdi de bu satış acaba bize ne ifade ediyor?
Evet. Evet. Şimdi Ezgi, Barcelona dünyanın en borçlu futbol kulübü. 1 milyar 350 milyon euro civarında borcu var kulübün ve bu borcu bir şekilde hem azaltmak ama hem de yarışmaya devam etmek için çeşitli alternatifler, çeşitli çareler arıyor. İşte bunlardan bir tanesi stat sponsorluğu, formanın göğüs sponsorluğu ki görmeye başladık. Formalarında Spotify reklamı yer almaya başladı. Camp Nou'da Spotify Camp Nou olacak. Dolayısıyla oradan çok büyük bir gelir elde edecekler. Hemen ardından seninle de konuşmuştuk. Kulübün hakları, yani bu pazarlama şirketinin ve imaj haklarının %49'u satışa çıkartılmıştı. Ve 25 yıllık televizyon yayın gelir haklarının %25'i yine satışa çıkartılmıştı. Şimdi bu yayın hakları için ABD'li San Francisco'dan bir şirket ilk önce %10'unu, şimdi %15'ini alarak %25'lik bir bölümünü satın aldı ve bundan da Barcelona'nın 600 milyon euro gelir elde etmesi bekleniyor. Fakat bu 600 milyon euro tabii ki tamamen transfere harcanamayacak. Ancak bu gelirlerin %25'ini transfere harcayabiliyor. Hatta dün bir yazı okudum. Lewandowski'ye daha tam denkleştiremedikleri için lisans çıkartamamışlar İspanya'da. Dolayısıyla Barcelona'nın şiddetle paraya ihtiyacı var. Yani Barcelona gibi kulübün bu tür yayın haklarını bile satacak çaresizlikte olması 25 yıllık bir süre için gerçekten üzücü. Ama hesapsız para harcamanın sonucu maalesef Barcelona'da, adınız Barcelona'da olsa bu. Ki bu yayın haklarının şimdi 600 milyon euro olduğu söyleniyor ama hesapladığınızda 25 yıla yayıldığınızda 1 milyar eurodan fazla bir gelir elde edeceği o şirketin de söyleniyor. Durum bu şekilde Ezgi.
Aslında sloganı bir kulüpten daha fazlası olan bir kulüp için belki de felsefesinden ödün vermek anlamına gelen hamleler diyebiliriz. Yani yaşadığımız çağın belki gerçeği bu ama yine de Barcelona gibi bir kulüpten, felsefesi değerleri olan, hep bu şekilde bilinen bir kulüpten beklemediğimiz hamleler bunlar.
Maalesef. Hatırlarsan hiç formalarına reklam almazlardı Barcelona. Stadın isim sponsorluğu düşünülemezdi bile. Camp Nou olarak hep bildik. Hiçbir zaman bir önüne sponsor ismi gelmemişti. Ama bunlar sırayla formaydı, şorttu. Antrenman formasıydı ki bir Türk firması orada da biliyorsun var. Antrenman formasında Barcelona'nın. Böyle yavaş yavaş borçlar arttıkça onlar da sponsorluk arayışlarına girdiler. Neyse ki Barcelona tabii ki bütün dünyada alıcısı olan bir kulüp olduğu için yüksek gelirler elde edebiliyor ama borç o kadar yüksek ki onu azaltmak hakikaten uzun yıllar alacak gibi gözüküyor.
Peki, ben yine son olarak size sözü bırakayım. Gündemde başka hangi gelişmeler var bugün, onları da özetleyelim izleyicilerimize.
Şimdi senin de sevineceğin bir haber rastladım. FIFA oyunu var biliyorsun. Onun 2023 versiyonunda ilk kez kadın ligleri de olacakmış ve mesela o oyunu oynarken kadın liglerinden de seçim yapıp oyunu oynayabilecek kullanıcılar. Bunu belirtelim. Bu da enteresan bir olay. Bir de son olarak şunu söyleyeyim. Konyaspor'un biliyorsun Belarus'tan bir rakibi var ki 3-0 kazandı. Bate Borisov. Fakat Köln Kulübü bu maçlar oynanmadan önce UEFA Başkanı Alexander Čeferin'e bir mektup yazarak Belarus kulüplerinin tamamının ihraç edilmesi gerektiğini söyledi. Çünkü Belarus kulüplerine UEFA Rusya'yı desteklediği için ihraç kararı vermese de ülkede oynamayacaklarını ve başka ülkede seyircisi olarak oynayacaklarını açıklamıştı. Fakat bunu yetersiz görüyor Alman kulübü ve kesinlikle Belarus kulüplerinin de ihraç edilmesi gerektiğini söylüyorlar. Çünkü Rusya'yı kayıtsız şartsız destekledikleri için. UEFA Başkanı Čeferin'den bu mektupla ilgili henüz bir açıklama gelmedi. Ama ben tahmin etmiyorum UEFA'nın şimdi tam maçlar başlamışken böyle bir karar alacağını ama Konyaspor'un da zaten böyle bir ihtiyacı kalmadı. 3-0 ilk maçı kazandı ki kendi sahasında deplasmanda gibi oynadı seyirci şekilde. Şimdi ikinci maçta seyircisiyle birlikte turu kutlayacaklar. Bir de çok kısa Mane'den bahsetmek istiyorum. Liverpool Teknik Direktörü Jürgen Klopp ki Leipzig'teler şu anda. Leipzig'le bir hazırlık maçı oynadılar. Leipziger Volkszeitung'un spor müdürü, onun Mainz'tan eski takım arkadaşı, çok güzel bir röportaj yapmış. Ben de onu bugün yayınladım. Orada Sadio Mane ile yani inanılmaz sözler sarf etmiş. Hakikaten dünyanın en iyi oyuncularından bir tanesi. Onun yetenekleri hakikaten inanılmaz derecede iyi. Bayern Münih'e gitmesi konusunda da kendisi öyle istedi. Biz de bunu kabul ettik, saygı gösterdik demiş. Röportajı isteyenler benim hesabımdan da takip ederek okuyabilirler.
Peki Hüseyin Özkök, çok teşekkürler yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, kolay gelsin.
Çok teşekkürler.